Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu açıklayan İhlas Holding'i inceleyeceğiz. Hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden buyurun gelin başlayalım. Arkadaşlar İhlas Holding'e baktığımız vakit yüzdesel bazda konuşuyorum. Aktif büyümesi 23'ten 25'e, FAVÖK büyümesi eksi 72'den artı 290'a, net satışlar büyümesi eksi 43'ten artı 55'e, öz sermaye büyümesi eksi 12'den artı 18'e. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı inceleyeceğiz. Esas faaliyet kar zarar tarafı, pardon, esas faaliyet kar marjı 1.82'den 8.33'e. Net kar marjı eksi 2'den eksi 0.36'ya. Aktif karlılık eksi 0.5'ten eksi 0.1'e. Yani aktif karlılıkta daha ciddi yani zararı biraz azaltmış. Ciddi azaltmış da diyebiliriz. Brüt esas faaliyet kar marjı 22.5'tan 24'e, öz sermaye karlılığı eksi 3'ten eksi 1'e. Yani arkadaşlar İhlas Holding geçen sene %3 daralmış. Bu sene %0.80 daralmış. Daralmayı minimize etmiş. Bunu pozitif olarak yorumlayabiliriz. Cari oran 4.20, likit oran 2.63. İkisi de yüksek. Yüksek olmasının illaki bir sebebi vardır. Ya yatırımdadır ya elinde de nakit benzeri tutuyor olabilir, bilginiz olsun. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini kanalımızda temel analiz eğitim setine bakarak anlayabilirsiniz. Grafik bazlı baktığımız vakit FAVÖK bölü satış gelirleri 4.1'den 10.2'ye, esas faaliyet kar marjı 1.8'den 8.3'e, net kar marjı eksi 2.2'den eksi 0.4'e, öz sermaye karlılığı eksi 3.2'den eksi 0.8'e, brüt esas faaliyet kar marjı 22.5'tan 24.3'e. Peki İhlas Holding bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı diye baktığımızda öz sermaye karlılığı tarafında negatif tarafta olduğu için fiyat kazanç oranı formülünden dolayı hesaplanmıyor. Temel analiz eğitim setinde de bunu görebilirsiniz zaten. Piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımız vakit holding sektörü 2.6, İhlas Holding de 2.6 arkadaşlar. Tam birebir piyasa değeri defter değeri tarafında sektörüyle birlikte hareket etmekte. Rakamlara baktığımız vakit arkadaşlar net satışları 715 milyondan 1.1 milyar TL'ye, esas faaliyet kar zarar tarafı 13 milyondan 92 milyon TL'ye, öz kaynakları 453 milyondan 532 milyon TL'ye çıkmış. Arkadaşlar kanalımızı takip edip abone olup zili açmanız, aynı zamanda katıl butonuyla bizlere destek vermeniz neden önemli? Bizim bu analizlerimizi ilk etapta katıl butonuyla destek veren üyelerimiz görüyor. Ardından kısa bir süre sonra zili açan arkadaşlarımız görüyor. Katıl butonuyla destek olan arkadaşlarımız da bize özel olarak sorularını iletebiliyorlar. En kısa sürede cevaplarını alabiliyorlar. Katıl butonuyla destek verirseniz hem kendinize hem bize destek vermiş olursunuz. İhlas'a baktığımız vakit arkadaşlar borç kaynak oranı %59'dan %50'ye çekmiş. Yani borçluluğunu %9 %10 aşağı düşürürken öz sermaye karlılığında eksi 3 daralıyorken şu an eksi 1 daralmakta. Burada da bir pozitif olarak yine daralıyor fakat daha az daralıyor. Pozitif yorumlayabiliriz. ROIC tarafı 1.21'den 10'lara gelmiş. Bu da pozitif. Arkadaşlar İhlas yani normal, stabil, nötr bir bilanço açıklamış. Pozitife doğru bir gidişat var ama güzel bilanço diyemiyorum şu an için. Sektörüne göre ucuzluğu bulunsaydı güzel veya süpere de çekebilirdik. Borç kaynak oranını indirmesi yani nötr güzel aralığında bir bilanço açıklamış. Teknik tarafa bu bilançonun etkisini sınırlı pozitif olabileceğini söyleyebilirim. Hemen bakalım sizlerle birlikte tekniğine. Tekniğe baktığımız vakit arkadaşlar şuradan borsadaki geri çekilmeden ciddi negatif etkilenen İhlas 1.15'lerden bakalım 0.84'lere kadar gelmiş. Zaten buralar ciddi alım yerleri. Bunu bilen piyasa almış. Şurada bir düşen kırılım var. Dün itibariyle düşen kırılımı kırmış İhlas. Önümüzdeki seansları inceleyeceğiz. Lakin önünde ilk başta kırması gereken 0.95'in ve özellikle 0.95 0.96'nın üzerinde bir kapanış yapmasıyla İhlas tekrardan yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Bilginiz olsun. Direnç, ikinci dirence baktığımız vakit 0.97, üçüncü direnç 1.06 arkadaşlar. Bunları takip etmenizi öneririm. Eğer ki aşağı yönlü tekrar bir geri çekilme olursa orası da arkadaşlar 0.76'lar, yani 0.76 0.75'ler bunlar da ciddi alım yerleridir. Bilginiz olsun. Orta vadede yani burada izlemek lazım. Düşen kırılımın kırılması güzel bir formasyon yukarı yönlü devam ettirirse kendini güzel olacağını söyleyebiliriz. Orta vadede de yine nötr sınırlı pozitif tarafında yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Yatırımcısına duyurulur arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafı nötr güzel bilanço aralığında sınırlı pozitif etki edecek bir bilanço dedik. Teknik analiz tarafında dediğimiz dirençleri kırarak özellikle şuradaki P noktası dediğimiz pivot noktası 0.96'nın üstünde kapanışlar yapabilirse yukarı yönlü bir hareketi rahatça bir başlatabileceğini sizlere söyleyebileceğimizi söyledik. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanala abone olup zili açın. Aynı zamanda katıl butonuyla destek verirseniz özel sorularınızı da özel şekilde cevaplıyoruz. Bunlar aynı zamanda da benim yatırım tavsiyesi değildir derken de benim şahsi kişisel analizlerimdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın.